Bünyesinde Büyük Alanya Televizyonu ve büyükalanya.com internet sitesini bulunduran Kutay Medya Anonim Şirketi'nin yönetim kurulu başkanı Alper Kutay, iş yerlerinin büyük çoğunluğunun kapalı olduğu şu günlerde Alanya'daki oda başkanlarının sessiz kalmasını eleştirdi. Alper Kutay, "ESNAF kan ağlıyor, oda başkanları nerede" başlıklı yazısında şu ifadeleri kullandı. Alanya'daki oda başkanları şu krizli günlerde nerede? Sosyal medyada hayırlı kandiller, hayırlı cumalar, Ankara'dan SGK ve Bağkur'la ilgili şu son dakika bilgisi geldi demek dışında esnaf için ne yapıyorlar? Misal, dükkanı kapalı olduğu için evine ekmek götüremeyen esnaf için dükkan sahipleriyle, SGK'yla, AYEDAŞ'la görüşmeyi düşünüyorlar mı? Darda, zorda olan esnaf için neler yapıyorlar? Bugün duydum, içim parçalandı. Mahmutlar'da köhne bir binanın zemin katında yaşayan, işsiz kocası tarafından terk edilen 6 ve 2,5 yaşındaki iki çocuğuyla baş başa kalan genç bir kadın, "Ben açlıktan öleyim ama çocuklarım ölmesin, çocuklarımı evlatlık vermek istiyorum" deyip komşularından yardım istiyor. Bir dükkan sahibiyle kiracı arasında geçen diyalogsa aynen şu şekilde. Kirayı ne zaman ödeyebilirsin? Şu an dükkan kapalı, kaç gündür açamıyorum, iş yapamıyorum ki kira vereyim. Orasını bilmem. Benim de ödemelerim var. Birkaç gün içinde halledersen sevinirim. Kiracı da haklı, mal sahibi de. Hangisine ne diyebilirsin? Kiracı esnaf mal sahibine resti çekemiyor çünkü kriz bittiğinde dükkanını açmak, iş yapmak, evine ekmek götürmek zorunda. Bunu mülk sahibi de çok iyi biliyor. Kiracıyı sıkıştırıyor ve ne koparabilirsem kar diyor. O da haklı. Belki tam geçim kaynağı o dükkandan gelen kira. İşte oda başkanlarının bu safhada devreye giriyor olmaları gerek. Kamuoyundan gizli bir çalışma yapıyorlar ve bu çalışma hedefine ulaşıyorsa amenna. Yok, eğer sadece aidat alan, sosyal medyada günlük bir iki paylaşım yapan bir yapıyı muhafaza etmeyi sürdürüyorlarsa bunu da üyelerin takdirine bırakıyorum. Alanya geçimini uzun yıllardır turizmden sağlayan bir şehir. Son dönemde turizmden umudunu kesip başta muz olmak üzere tarım sektörüne girilmesi işini saymazsak Alanya'da gencinden yaşlısına, kadınından erkeğine 330 bin nüfusun maaşları Ankara'dan gelen memurlar haricinde neredeyse tamamının geçim kaynağı turizm. Korona krizi yüzünden Nisan'ın ortasına geldik, halen turist yok, ne zaman geleceği de meçhul. Dükkanlar kapalı, yasak kapsamına girmeyip açık olanlar siftah yapamadan kepenk kapatıyor. Fakat kira işliyor. Krize hazırlıksız yakalanan esnafın cebinde para yok. Evine ekmek zor alıyor. Temel tüketim malzemelerini kredi kartının limiti kadar karşılayabiliyor. Kredi kartı ödeme günü geldiğinde faturaya 40 takla attırıyor. Asgari ödeme tutarını yatırıp gerisi Allah kerim diyor. Altso Başkanı Mehmet Şahin dışında sesini çıkaran, esnafa umut veren bir oda başkanını mumla arar hale geldik ne yazık ki. Özetleyecek olursak, gün birlik olma günüdür diyorsak, aidatını tıkır tıkır aldığımız esnaf içinde bazen futbol tabiriyle tekmeye kafa uzatmak gerekir.
Ankara'ya bağırın, çağırın, esnafı galeyana getirin demiyoruz elbette, haşa. Fakat ara sıra çıkın, hepinizin sosyal medya hesabı var. Esnafın yanında olduğunuzu gösteren bir iki açıklama yapın da Alanya'da oda başkanı olduğunu anımsayalım, anımsatalım. Şu anki oda başkanlarının çoğu beni iyi tanır, ben de onları iyi bilirim. Çoğu beni sever, ben de çoğunu sever, takdir ederim. Ama dost acı söyler. Bu sözlerime kızmasınlar, gücenmesinler. Hadi oda başkanım, söz sırası şimdi sende. Deve kuşu misali bu krizde ortamda kafayı kuma gömerek gizlenmek olmaz. Çıkın, Ankara'ysa Ankara'ya, hangi bakanlıksa o bakanlığa bir çağrıda bulunun. Hatta günümüzde çok sık kullanılmaya başlanan telekonferans yöntemiyle buluşun. Ortak bir deklarasyon yayınlayın, hepinizin adı tarihe geçsin. Yok, eğer Ankara'yla ters düşmeyelim, ne şiş yansın ne kebap derseniz o da sizin takdiriniz. Fakat Alanya esnafı bu kışı geçirir ama yediği bu ayazı da unutmaz, benden söylemesi.